Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Gel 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 gel. Şimdi çatıya geldim arkadaşlar. Bak böyle bir tane kuş geldi arkadaşlar. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. La yemi de alamıyorum ki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aha kalktı. Gel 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 gel. Hop. Konar konar. Kondu mu? Gel gel gel. İnşallah konmuştur ya. Göremedim ama. Kümezin üstüne büyük ihtimal kondu da. Gel. Gel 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 gel. Hah gelmiş. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Eski usul yapalım o zaman arkadaşlar. Geç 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 geç. Eski usule devam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Nereye gelip gidiyorsun? Gel. Şaka mısın sen ya? Baksana. Ne bilmiyorum ki abi. Aynalı bir şey bak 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 gitti o yana. Bu sefer oraya düştü. Neyse gelir. Gelir arkadaşlar. Çok güzel bir sürprizim de var. Şimdi onu da göstereceğim tabii ki sizlere ama önce şu kuşu çekmem lazım arkadaşlar. Çatıya çıktım. Çatı var ya. Gel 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 gel. Ulan dünkü beyaz değil değil mi? Kalkıp gelir gelir. Büyük ihtimal gelir. Arkadaşlar her yer kan. Her yer kan. Geldim. Çatıya çıktığımda bir baktım her yer kan. Acayip şekilde birkaç gündür de karga saldırdığı için kuşlara baya bir kayıp verdik arkadaşlar. Haddinden fazla. Şimdi bir tane geri gelen kuşum var arkadaşlar. dört ay önce mi beş ay önce kaybettiğim, benim şu ileride tutuştuğum dönekçi dediğim o yakalamıştı kuşu. İyi biliyorum. Ona düştüğünü gördük çünkü. Şimdi sevindirici yanı bak kuş kendi kendine geldi. Bak burada. Gel gel Arap gel. Ben şimdi bilerek bunu buraya karantinaya ayırdım ki şimdi onun kümesinde ne kadar mikrop olduğunu iyi biliyorum. Hatta hiç salmayayım. Geldim çünkü yerdeydi. Bak hayvan burada geri geldi.
Ee, ne demişler? Şimdi şu kuşu da çekersek eğer muhteşem olacak da oraya kondu. Orada da yeni bir kuşçu başlamış arkadaşlar. Onun kuşu mu acaba bilmiyorum. Bir anda çıktı geldi. Kendi kendine indi buraya ama. Bir bakacağız. Orada konuk gördüğüm kadarıyla. Aman. Yemi döküyorduk az daha. Hala o uçta duruyor. Onlar da şimdi çatıda. Onların kuşları da açık aslında. Şöyle şurada ilerideler arkadaşlar. Çatıda geziyorlar kendine. Zoom yapmaya gerek yok. Tanımıyoruz etmiyoruz. Kimseyi de görüntüye almaya gerek yok. İki sefer geldi kendi kendine indi. Bakalım. Sakin kızım, sakin. Ama bu kan neyin kanı? Hala anlamış değilim arkadaşlar. Bu arada sarı tepelimiz vardı. Sarı, beyaz, pardon beyaz tepelimiz vardı arkadaşlar. Bir de mavi çaparımız. Yani şunların ee, büyük kardeşi nerede o? Şunların arkadaşlar. Büyük kardeşiyle beyaz tepeli. Ben kümezdeyken karga buraya daldı arkadaşlar. O gün de deli gibi rüzgar vardı. İkisi de kayıp. En son beyazı bu taraflarda gördük bir gün sonra gelemiyor. Çünkü hiç uçmamıştı kuş. Yatık kuş. İki gün gezdi bulamadı buraları. Rüzgar da çoktu. Hayvan kayboldu. Mavi çaparda büyük ihtimal sokağa düştü. Biri elle aldı onu götürdü. Yüzde yüz. Çünkü setin üstüne bile kalkamıyordu. Onu damızlık yapacağım diye bilerek e, nefes vermemiştim hayvana. Kısmet değilmiş, ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok. Ama buna sevindim ya. Bir tane daha onda kuşumuz var. Onu da salsın bakayım bunun gibi. Bir görelim. O da gelecek mi gelmeyecek mi? Hep beraber bir şahit olmuş oluruz. dört ay sonra güzel. dört ay. Bayağı uzun bir müddet arkadaşlar. dört ayda kuş yeri normalde unutur. Ama helal olsun hayvana, unutmamış. Yediği yemin hakkını vermiş. on numara beş yıldız. Ama biz ne yapalım? Tipleri ve baskaları da açalım arkadaşlar. Harmanlayalım çünkü o kuş gelirse büyük ihtimal gelecek. Şimdi tabii ki sürpriz bende bitmez arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Bu video ile beraber şimdi sürprizin kralını yapacağım ben size bir tane daha. Gel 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 gel. Bir kuşlar iyicene çıksın. Bir ortalığı böyle <clears throat> kontrol etsinler bakalım. Gel kızım gel gel. Bakalım gelecek mi o kuş? Güzel de bir şeydi ha. Sabuni ayna kuyruk arkadaşlar. Mardin'de değildi. Paçasız da kuş özellikle. Enteresan bir hayvandı ya. Vallahi çok enteresan.
Hala orada duruyor ya. Yattı oraya. Şansa bakar mısın? Vallahi yattı oraya. Şimdi arkadaşlar sizinle bir başıma gelen bir olayı anlatayım. Ben şok oldum. Şimdi benim şu Arap sazlım arkadaşlar, eşi nerede? Eşi de şu kaşınan benim beyaz. Tamam mı? Hatta yavruları dışarı çıkmaya başlamış. Bak orada. Şimdi arkadaşlar kuşun yuvası burası ya. Burada yavru olduğu için buraya yatmadı. Yumurta yapmadı. Ama kalktı geldi. Buraya yumurta yaptı arkadaşlar. Ve postalar onun, burası postaların yeri olduğu için, aman şimdi yerine koyayım. Postaların yeri olduğu için arkadaşlar postalar yumurtalara sahip çıktı. Ve şu an benim kuşları yatırmıyorlar arkadaşlar. Kendileri yattı. Yani yumurtalara sahip çıktılar. Şu an onları yatırmıyorlar. Ya yumurtaları zaten ben kaydıracaktım. O ayrı bir şey ama bunlar benden önce davrandılar ve dur şu kapağı bir kapatayım arkadaşlar bir saniye. Yani kuşların yumurtalarını kendi yumurtaları gibi çektiler ne yazık ki. <laughs> Ben de karışmadım. Ben dedim alabilirse kendi yumurtalarına, yani onları kovup kendi yatabilirse çok iyi olur. Yatamazsa da paşa gönlü bilir. Dayı sen ne yapıyorsun Allah için ya? Dayı onlara yem veriyor ama dayı seni parçalarlar yemin ederim martılar. Martıların yavru yumurta zamanı onlara yanaşmamak lazım. Ulan bilsem var ya tipleri açardım biliyor musunuz mu? Ama şu kanı görünce burada birini parçalamışlar, götürmüşler yüzde yüz. Vurup götürmüşler hayvanı. Ama bir şey olmaz. Görmediğim için acaba bizi, bizim geri gelenlerden mi değil mi tam emin değilim. Kötü oldu ya. Vallahi gelen hayvanı bazen benim buraya inen kaçakları da parçalıyorlar arkadaşlar. Haddinden fazla geliyorlar buraya, tellere yapışıyorlar benim. Çok denk geldim. Biliyorsunuz çok videolarımda da var. Birçok videoda. Gitti ya vallahi. Ama Arap helal olsun ya. Arap'ı ben kaçırdığım zaman arkadaşlar hem stresteydi hem boynu da yamulmuştu. Aa bu dünkü posta değil mi lan? Vallahi dünkü posta. Aynen.
Bu dünkü kaçak posta arkadaşlar. Dün çok uğraştım. Akşam haddinden fazla uğraştım. Ama niye umursayamadım? Dün başımıza öyle olay geldi. Öyle bir olay geldi ki var ya. Benle Şaban burada delirdik arkadaşlar. Böyle kafamıza esti. Tiplerin hepsini kapattık, tiple baskaları. Dedik ki bütün uçan kelebek ne varsa hepsini çıkartalım. Araya da acemi yavruları attık beş altı tane. Nerede o? Şu. Şu beyazım. Burada duruyor. Şaban dedim bak ona sopayla yanaşma. Yanaşma, sopadan ürktüm hayvan. Çünkü hiç uçmamış ya. Kalkış o kalka. Biz öyle demeye kalmadı. Kuş kendi kendine o korkuyla bir harladı kendini arkadaşlar. Kelebekler. Sonra çıkardım tiple baskaları. Onlara da sopayı vurdum. Kuşların hepsi bir pula yapıştı. Bu zaten nokta oldu arkadaşlar beyaz yavru. En son gördüğümüzde buradaydı. Pulda yani denize doğru gidiyordu. Böyle bir kayboldu. on dakika sonra geri çıktı. Ama o kadar güneş var ki biz kuşu göremiyoruz. Kuş zaten beyaz. Tepeye baktık, aradık, taradık, kuşu bulamadık. Kuş kayıp. Bir saat geç yok, iki saat geç yok, üç saat geç yok. dört saat, beş saat derken hava karardı, kararacak yani böyle artık son demleri. O ara ben bu postayla uğraşıyorum. Buraya da bir tane Mardin çektik, onunla uğraşıyoruz. Ya öyle durumlarda benim hayatta video çekmek hevesim olmuyor. Çünkü benim kuşum kayboldu mu benim videoyla hayatta işim olmaz. Kaçakla da işim olmaz. Ama dedim gelmişken bir iki yem atıp indireyim. Gelirse en azından eşantiyon olsun arkadaşlar. Gelmedi posta. Tam böyle kümezleri yemledim arkadaşlar. Kapattım böyle ikisinde. Şöyle kümezin kapısını kapatıyordum. Arkamı bir döndüm bir baktım beyaz şuradan geliyor, binanın buradan. Kümezi açtım ee falan yapana kadar yetişemedim. Şuradan geçti gitti, binanın arkasına indi. Tabi ıslık öttürdüm. Biraz alıştırdım kuşları. Benim ıslığa. Yavruları dahil. Bir baktım döndü geldi. Pat dedi, gene ilk kalktığı indiği kümezin yerine indi. Bak tipler açık, tiplere bakmıyor. Kelebekleri açtım. iki üç tane kelebeğimi gördü. Pıt dedi böyle tık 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 yürüdü geldi. O kadar çok sevindim ki arkadaşlar. Çünkü niye? Bunlar hem deneme eşleme, eşlemesi hem de kanın oyunun nasıl olacağını çok merak ettiğim hayvanlar. Yani kuşun kaçması bir şey değil. İki kardeşi bir, yani uçup performansını bir anda görmek ayrı bir şey. Sonra <clears throat> onu aldık. Bir baktım benim baskaların arasında bak bir de böyle bir tane eşantiyon bebe geldi arkadaşlar. Şu küçük minyak bebek geldi.
Çok güzel bir bebek yavru. Arkadaşlar ben de kıyamadım. Kuş daha yeni yeme, yemeği öğrenmiş. İş öyle olunca dedim ki lan ne olacak ki buna? Kalsın bu garibim ya. Şuna baksana. Mini minnacık ve çok da güzel bir kuşağı arkadaşlar. Kesme mesme efsane kuşun. Dediğim gibi durum şu andan bundan ibaret arkadaşlar. Bazen böyle değişik olaylar olabiliyor. Kaçan oluyor, gelen oluyor, giden oluyor. Görüyorsunuz zaten bak. Burada otururken bir anda kuş geldi indi. Bir anda kuşumuz da gidebiliyor kargaların ve martıların korkusundan. Çünkü hiç uçmamışlar. Bak şu kırmızıyı da kaybettim. Aradan bir yarım saat kırk beş dakika sonra zar zor getirebildim. Çünkü hiç uçmamış. Hayvan yukarıya çıkacağına aşağılara gidiyor. Niye? Uçmayı bilmiyor. Kanatlarına güvenemediği için yani ilk şeyde inmeye çalışıyor. Yani sokak bile olsa iner çünkü. Yatık hayvanın en büyük sıkıntısı o arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.